Merhaba. on Rehber kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarihsel olaylar, politik anlaşmazlıklar ve kültürel farklılıkların etkisiyle Türklerin pek de hoş karşılanmadığı on ülkeyi konuşacağız. Ancak unutmayalım ki bu liste bireysel görüşleri değil, genel algıları ve tarihsel olayları temel alıyor. Hadi başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri, Türklerin göç ettiği ve yaşadığı ülkelerden biri. Ancak iki ülke arasında zaman zaman politik gerginlikler yaşanıyor. Özellikle F otuz beş uçak programı, Suriye politikaları ve Türkiye'nin bağımsız dış politikası gibi konular, Türk-Amerikan ilişkilerini zora sokuyor. Bunun yanında Amerikan medyasında Türkiye'ye yönelik eleştiriler, bazı kesimlerde olumsuz algılar oluşturabiliyor. Yine de bireysel ilişkilerde bu önyargılar çok daha az hissediliyor. dokuz. Çin. Çin, son yıllarda Uygur Türkleri ile ilgili politikaları nedeniyle eleştiriliyor. Türkiye'nin bu konuda zaman zaman sert açıklamalar yapması, iki ülke arasında bir gerilim yarattı. Ancak Çin ve Türkiye'nin ekonomik ilişkileri oldukça güçlü. Bu yüzden bu algılar halk seviyesinden çok, daha çok devlet politikalarında kendini gösteriyor. sekiz. Hollanda. Hollanda, Avrupa'da Türklerin en yoğun yaşadığı ülkelerden biri. Ancak, özellikle son yıllarda, bazı politikacılar ve medya organları Türk diasporasını eleştiren açıklamalar yaptı. iki bin on yedi yılında yaşanan diplomatik kriz, iki ülke arasındaki ilişkileri olumsuz etkiledi. Göçmenlik ve entegrasyon tartışmaları da zaman zaman Türk topluluğunu hedef alabiliyor. yedi. Avusturya. Osmanlı tarihinden günümüze uzanan tarihsel çatışma, Avusturya'da bazı çevrelerde Türk karşıtı bir algı oluşturmuş durumda. Bunun yanı sıra, modern politikada bazı Avusturyalı liderlerin Türkiye'ye yönelik sert söylemleri, bu algıyı daha da derinleştiriyor. Ancak iki ülke arasında kültürel ve ekonomik işbirliği devam ediyor. altı. Sırbistan. Balkanlar, Osmanlı İmparatorluğu'nun etkilerinin hala hissedildiği bir bölge. Sırbistan'da Osmanlı geçmişi nedeniyle Türkler bazen olumsuz algılanabiliyor. Ancak günümüzde Türkiye ile Sırbistan arasında ilişkiler iyileşme gösteriyor. Özellikle iki ülke arasındaki ekonomik ve turistik bağlar güçleniyor. beş. İsrail.
İsrail ile Türkiye arasında yıllardır süregelen politik gerilimler mevcut. Özellikle Filistin meselesi, iki ülke arasındaki ilişkileri zaman zaman gerginleştiriyor. Türk hükümetinin Filistin yanlısı duruşu ve İsrail'in politikaları, karşılıklı olarak olumsuz algılara yol açabiliyor. Ancak halk düzeyinde bu gerginlik daha az hissediliyor. dört. Fransa. Fransa, bin dokuz yüz on beş olaylarını soykırım olarak tanıyan ülkeler arasında. Bu durum, iki ülke arasında yıllardır devam eden bir gerilime neden oldu. Ayrıca, Fransa'daki bazı medya organlarının Türkiye'ye yönelik eleştirileri ve Türk diasporası ile ilgili tartışmalar, olumsuz algılara zemin hazırladı. üç. Almanya. Almanya, Türklerin en yoğun göç ettiği ülkelerden biri. Ancak zaman zaman entegrasyon sorunları, Türklerin karşılaştığı ayrımcılık ve medyada yer alan bazı önyargılar, olumsuz bir algıya yol açabiliyor. Buna rağmen Türk diasporasının Almanya'nın ekonomisine ve kültürüne büyük katkılar sağladığı unutulmamalı. iki. Yunanistan. Osmanlı döneminden kalan tarihsel olaylar, Kıbrıs meselesi ve Ege Denizi'ndeki anlaşmazlıklar, Yunanistan'da Türklere karşı bazı önyargılara neden olmuş durumda. Ancak iki halk arasındaki bireysel ilişkiler, politik gerilimlerin aksine daha samimi ve dostane olabiliyor. Bir. Ermenistan. Listemizin birinci sırasında Ermenistan var. bin dokuz yüz on beş olayları ve bu olaylara dair karşılıklı farklı bakış açıları, iki halk arasındaki ilişkileri olumsuz etkiliyor. Ermenistan ile Türkiye arasında diplomatik ilişki bulunmaması da bu algının güçlenmesine neden oluyor. Ancak barış ve uzlaşma yönünde zaman zaman olumlu adımlar da atılıyor. Sonuç olarak bu liste, Türklerin farklı ülkelerde karşılaştığı genel algılara odaklanıyor. Ancak unutmayalım ki, bireysel ilişkilerde bu önyargılar çok daha az hissediliyor ve her ülkenin dostane insanları da mevcut. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu ülkelerde deneyim yaşadınız mı? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.